CS2'deki en güzel AWP skinleri bence. Atheris benim fiyat performans olarak güzide olarak gördüklerimden birisi. Çok iyi, çok ucuz, çok çok güzel gözüküyor ve bence fiyatının çok çok üstünde bir AWP skini. Chromatic Aberration, pembe tonlarını seviyorsan çok çok güzel. Hele şu üzerindeki işte holografik glitch detayları benim çok çok hoşuma gidiyor. Fiyat performans denince bunu da tek geçerim. Neon Air senelerin eskitemediği mükemmel gözüken bir diğer AWP skinimiz. En iyilerden birisi benim gözümde. En iyisi mi bilmiyorum ama çok iyi. Kesinlikle fiyatının çok çok üstünde bir AWP skini. Kırmızı renk tonlarını seviyorsan kaçırmaman gereken bir AWP skini kendisi. Mükemmel duruyor. Ayrı güzel bir şey. Asimov alınabilecekler olarak baktığımızda benim favorim ve kendi kullandığım AWP zaten bu. Çok çok iyi. Klasik, sade ve hoş gözüktüğünü söylemeliyim. Asimov'un da en güzel yakıştığı silah AWP'dir. Artık geldik çok pahalılara. Desert Hydra. Ayrı güzel bir şey. Ayrı bir güzelliği var. Renk tonları, geçişleri, her şeyiyle çok çok güzel. Benim direktman en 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 sevdiğim aslında bu. Ama Gungnir de ayrı bir şey. Şu mavi tonlar, parlayışlar, ince detaylar. Ya bu pahalı olmasa bile kesinlikle çok çok güzel bir şey. Ama pahalı olduğu için erişmek neredeyse imkansız. Çok çok pahalı ama güzelliği de ayrı bir güzel.